P D F, Adobe Acrobat uygulamasıyla oluşturulmuş ve çok kullanılan bir dosya biçimidir. Photoshop uygulamasında bir P D F belgesi açmak için önce File menüsünden Open seçeneğini tıklayın. Bilgisayarınızın sabit diskinde bulunan herhangi bir P D F dosyasını seçin ve Open düğmesini tıklayın. Görüntülenen iletişim penceresinde kaydırma çubuğu yardımıyla P D F belgesinin Photoshop'ta açmak istediğiniz sayfasını seçin ve OK düğmesini tıklayın. Seçtiğiniz sayfanın Photoshop'ta görüntülenecek yükseklik ve genişliğini, çözünürlüğünü de burada belirleyebilirsiniz. Ekran çözünürlüğü için yetmiş iki D P i, baskı çözünürlüğü için üç yüz D P i önerilir. Belgenin renk modunu da burada belirleyebilirsiniz. Grayscale seçeneği hem baskı hem de ekran kullanımı, C M Y K seçeneği baskı, R G B seçeneği de yalnızca ekranda kullanım için uygun olacaktır. Açtığınız P D F belgesini monitör ortamında kullanmayı düşünüyorsanız, Anti-Alias seçeneği etkin olmalıdır. Dosyayı baskı amaçlı kullanmayı düşünüyorsanız, bu seçeneğin etkisiz olmasına dikkat edin. Şimdi Layer menüsünden Flatten Image seçeneğini tıklayın. Bu durumda dosya üzerinde çalışılmaya hazır duruma gelecektir.